Tini Mini T V'ye hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizinle diş oyunu oynayacağız. Evet, ilk hastamız bir kız. İlk önce dişlerindeki plakları temizliyoruz diş fırçasıyla. Evet. Gayet güzel oldu. Bakın parlamaya başladı dikkat ederseniz. Evet, diş fırçasıyla işimiz bitti. Şimdi sert tabaka olan yerleri dişlerini cilalıyoruz. Evet, bakın oraları da parlamaya başladı. Çok iyi. Orası da bitti. Evet. Şimdi dişlerine yapışan pislikleri temizliyoruz. Evet, bakın orası da temizlendi. Şimdi ağzının kenarındaki tükürüklerini siliyoruz. Şimdi dolgularını temizliyoruz. Dişindeki bakın dolguyu temizledik. Parlamaya başladı dişi. Evet, şurada da varmış. Burayı da temizliyoruz. Evet, bunu da temizliyoruz. Çok güzel oldu. Şimdi çıkartma yapıştıracağız. İlk çıkartmamızda arı. Şuraya da yapalım. Evet. Şuraya. Biraz da üstüne yapalım. Üst dişlerine yapalım. Evet. Çok güzel oldu. Şimdi başka ne yapalım? Fok balığı. Fok balığı gerçekten de güzel oldu. Arının or- oradaki şeyin fok balığı olarak değiştirelim. Ahtapot. Evet. Ahtapot yaptık. Şimdi de papağan yapıyoruz. Evet, papağan da papağan çıkarmasını da yaptık. Şimdi papağanların olduğu yerleri kırmızıya boyuyoruz. Arıların olduğu yerleri de sarıya boyayacağız. Evet, çok güzel oldu. Galatasaray'ın takım rengine benzedi. Fokların olduğu yerleri griye boyuyoruz. Ahtapotların olduğu yeri ise maviye boyuyoruz. Evet, orada bir hata yaptık. Onu tekrardan düzeltiyoruz ve fotoğrafını çekiyoruz. Evet. Şimdi bir sonraki hastamıza geçebiliriz. Bu da sarışın bir kız hastamız. İlk önce dişlerine yapışmış olan pislikleri temizliyoruz. Evet, gördüğünüz gibi tamamladık. Şimdi ağzının kenarındaki balgamları temizledik. Diş kırıklarını onarıyoruz kremimizle. Evet, çok iyi oldu.
Şimdi dolgularını yapmaya başladık. Bakın dişleri parlamaya başladı dikkat ederseniz. Evet, çok iyi oldu. Bakın. Aa, çok iyi oldu. Gerçekten de çok iyi parlamaya başladı. Evet, sert plakların hepsini temizledik. Bakın ağzı tertemiz oldu. Şimdi tekrardan çıkartma yapıştıracağız dişlerine. Bu hayvan hangi hayvan? Çakal. Evet, doğru bildiniz. Çakal. Şimdi seçeceğimiz hayvan kanguru. Evet. Bir de biraz balık koyuyoruz. Çok fazla hayvanımız oldu. Şimdi ise baykuşu seçiyoruz. Baykuşu yapıştırıyoruz. Diğer dişine de yapıştırıyoruz. Bakın. Şimdi dişlerini boyama vakti. Çakalın olduğu kısımların hepsini Aa, ilk önce baykuşu boyayalım ama. Tamam, baykuşu boyuyoruz. Sonra balıkları sarıya boyuyoruz kangurularla beraber. Daha sonra ise çakalları boyuyoruz. Onu da turuncu renge boyuyoruz. Evet, bu da bitti. Arkadaşlar, Tini Mini T V'ye abone olmayı unutmayın.